Herkese merhaba, ben Gizem. Bugün Eylül'den Aralık'a kadar gelecek olan tüm M L B B etkinliklerinden bahsetmeye çalışacağım.
Yok ya.
Hangi etkinlikler kesinleşti, hangi kostümler gelecek, bu kostümleri almak için kaç elmas gerekecek ve ardından iki bin yirmi altı etkinlikler için büyük sızıntılara göz atacağız. Yani bu videoyu sonuna kadar izleyin ve abone olun.
Tabii efendim.
<laughs> Konuşacak çok şeyimiz var. Önce Eylül ayıyla başlayalım. Açıkçası bu ay için yeni etkinliklerle ilgili çok büyük bir sızıntı yok. Tek gördüğümüz şey gelişmiş sunucuda devam eden Sanrio etkinliği. Büyük ihtimalle Eylül ayında gelecek. Büyük ihtimalle diyorum çünkü bu tarihler asla kesin değil. M L B B tarihleri değiştirme hakkına sahip, etkinliği kaldırma hakkına sahip. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Sanrio etkinliğini biliyorsanız hala aynı her şey. Bilmeyenler için şöyle özetleyeyim. Bu bir bingo tarzı etkinlik. Yani tıpkı K O F gibi. Kostümler tamamen şansa bağlı geliyor. İstediğiniz kostümü doğrudan seçemiyorsunuz. Bu da etkinliği haliyle daha pahalı yapıyor. Etkinlik toplamda otuz otuz bir gün sürüyor. Bir ay sürüyor yani kısaca. Tıpkı önceki yıllarda olduğu gibi şansınız yaver giderse düşük elmas maliyetiyle kostümler alabilirsiniz. Etkinlikte dört kahramanın kostümü var. Change'in Moon Artist kostümü, Flori'nin Fluffy Dream kostümü. Bu kostüm onuncu çekilişte geliyor kesin olarak. Eğer bu kostüm sizde yoksa premium tedariklerle beraber etkinliği çevirerek Flori'nin Fluffy Dream kostümünü alabilirsiniz. Claude'un Bad Bro kostümü ve Angela'nın Heartstring kostümü. Genelde kadın kahraman kostümleri ağırlıkta ama burada bol bol kostüm kazanabilirsiniz. Çünkü ödül havuzu bence gayet tatlı. Etkinlik iki premium tedarik gelecek. Ödül havuzu bence gayet güzel. Premium tedarikler için çevrilir. Ekim ayına geçelim. Bu ay kesinleşmiş olan tek etkinlik Aspirant'ın Vol dördü.
Bana para ver, bana para ver.
Bu kostümler kesinleşti ve biri Vexana'nın Dawn Glow, diğeri de Guinevere'in Twilight Star kostümleri. Aşırı iyi kostümler. Eğer bu kahramanları oynuyorsanız bu kostümlerle oynamak kesinlikle isteyeceksiniz. Etkinlik yine önceki aspirant kostümleri gibi bingoya dayalı. Yani yine bir tık cep yakan pahalı etkinlik. Eğer şansınız yoksa çok çok pahalıya denk gelebilir bir kostüm. Ama iyi haber şu ki onlu çekilişte beş altı tane kostüm kazanabiliyorsunuz. Yani kostüm farmlamak için çok verimli bir etkinlik. Diğer detayları çok belli değil. Yeni bilgiler gelirse buradan ve Instagram'dan, özellikle de Instagram kanalımdan kesinlikle paylaşacağım. Kasım ayı M L B B için her zaman büyük bir ay oldu. on bir on bir etkinliği ve promosyon elmas etkinlikleri var çünkü. Eskiden promosyon elmasları sadece on bir on birde geliyordu. Tabii şu an arttırdılar <laughs> falan ama hok korkusundan. <laughs> O yüzden bir tık daha fazla geliyor. Her neyse. on bir on bir etkinliği için Nexus Sea adında bir etkinlik gelecek. Bu etkinlik, bu etkinlikte geçen yıl tanıtılan ama gelmeyen Thamuz kostümü gelecek. Yanına ekstra olarak Layla kostümü gelecek. Bir de geçen yıl çıkan Nolan on bir on bir kostümü bu tagı alacak. Nexus Sea tagını alacak. Bu üç kostüm bir, bir kostüm serisi olacak. Bu etkinliğin en güzel tarafı şu. Size birden fazla kostüm sunuyor ve istediğiniz kostümü havuzdan seçebiliyorsunuz. Kostüm havuzunda inanılmaz güzel kostümler var. Hanabi All Star, Moskov All Star, Selena Chou, Brody gibi kahramanların stun kostümleri, M-World kostümleri olsun. Bir sürü kolektör, S S Epic kostümleri olsun. Çok güzel kostüm seçenekleri var. İlk çekilişi yüz elmas gözüküyor şu an. İndirimler elli elmas. Onlu çekiliş ise bin elmas gözüküyor. İlk indirim özel beş yüz elmas olur ilk onlu çekiliş. Ayrıca bu etkinlikte promo elmasları da çevirebiliyoruz bu etkinlik için. Mesela bir çeviri yüz elmas ya, yirmi normal elmas, seksen promosyon elması kullanabiliyoruz. Bu da etkinliğin ne kadar cazibeli olduğunun gerçeği. Ayrıca bu etkinlikte Wishcore sistemi kullanılıyor. yüz çekilişinde mutlaka Legend on bir on bir veya Nexus Sea kostümlerinden birini garantili elde edebiliyorsunuz. Tabii premium tedariği de olacak. İsterseniz bin yüz bin iki yüz elmas gibi düşük bir miktarda on bir on bir kostümü al-, alma rehberi de yapabilirim. Videoyu beğenip yorumlarda yazmayı unutma eğer istiyorsan. Aralığa geldiğimizde sızıntılara göre Aralık ayında hep Starlight etkinliği oluyor. Starlight bu yıl Sun kahramanına geliyor. Starlight etkinliği şöyle söyleyelim. Bir sürü eski Star kostümü dönüyor. Bir sürü renklendirilmiş kostüm dönüyor. Markette olmayan. Bu etkinlik yüksek ihtimalle geçen yılki Veil kostümünün alma şekli gibi olur. Yine gacha tarzı olur. Çok net bir bilgi yok ama sizinle beraber bulduğum assetleri buraya koyarım. Videonun bir yerine koyarım. Bir de Mistbender etkinliği var ya. Bu etkinlik bir yıldır erteleniyor. Gerçekten de bir yıldır erteleniyor. Aldous, Nana Mistbender etkinliği. Hani tabii resmi duyuruya da net sızıntı beklememiz lazım. E, kimisi Aralık'ta gelecek diyor. Kimisi Eylül'de gelebilecek diyor. Bilmiyorum. Ee, hiçbir fikrim yok. Gelelim iki bin yirmi altı yılına. Çok önemli bir yıl çünkü Bleach işbirliği kesinlikle geliyor. Alucard'a, Argus'a, Linge ve Harite Bleach kostümü gelebilir.
Etkinlik yine gacha tarzında olacak. Yüksek ihtimalle Naruto etkinliğindeki gibi olur. Bir de M L B B Sünger Bob. <laughs> Etkinlik o kadar komik ki Sünger Bob ne alaka falan diyorsunuz. M L B B ile Sünger Bob anlaşmasından kostümler gelecek. Yüksek ihtimalle işte Sünger Bob Cyclops olur. Glue Patrick olur. Ee, Bay Yengeç Bane olur yüksek ihtimalle. Ayrıca iki bin yirmi altıda büyük bir ihtimalle Exorcist Part iki gelecek. Phoveus, Saber, Ruby ve Wanwan Exorcist kostümü olacak. Ben bu kostümleri çok seviyorum. Oyunun kendi tasarlamış olduğu kostüm serilerinden bence en güzeli. Şimdilik bu kadardı. Beni YouTube ve Instagram üzerinden takip etmeyi unutmayın. Daha fazlası için beğenip abone olabilirsiniz. Bay bay.